Evet arkadaşlar, bugün Türkiye'de ilk olarak bunu açılımını yapacağız. Bu Hot Wheels şeyi reklam değildir. Hot Wheels'ın Legosu ve Türkiye'de ilk ben aldım bunu. Ve tek bir mağazada satılıyor bu. Daha yeni satışa başladı. Türkiye'de ilk ben aldım bunu. Şu an bu kimsede yok. Yani belki olabilir ama ikincidir o yani. Veya üçüncü, beşinci falandır. Şimdi açılımı yapıyorum. Bayağı güzel bir şey bu arada. Evet. Bakın şurasında bir de hediye olarak Hot Wheels veriyor. Markası Maserati. Bayağı iyi bir marka. Hot Wheels koleksiyonu yapıyorum, biliyorum ki şurada. Açıyoruz. Makas bulunduralım yanımızda. Şöyle. Açılmıyor bu. Çok zorlu bir işlem sonrası açamıyoruz. Lan açılmıyor bu. Oo, çok sağlam lan paketi. Kartonu yırta yırta açtım. <laughs> Hadi. Açıl lan açıl. Aa, şuradan da almak gerekiyormuş ya. Evet. Ve bayağı da iyi bir Lego. Ben Lego koleksiyonu da yapıyorum. Başladım gerçi. Çıkarıyorum. Ve çektim ve çıktı. Oha, içinde bir şey var. Ha, bu yapım kılavuzu. Sticker. Evet. Şöyle bir tane şey verdi bana. Lego parçaları bunlar. Lego'yu tabii ki de bu video yapmayacağız. Yarım saat sürer. Baya baya Lego parçaları var. Şimdi bir tek biz şu hediyeleri inceleyeceğiz. Ha bu arada bir de şurada jantı, tekerleği. Bu da jantmış. İkisinden birini seçeceğiz herhalde. Şimdi bunları nasıl açacağız?
Ha, burada yırtma devreye giriyor sanırım. Ya niye her şeyi makas yapıyorsun oğlum? Aha. Açtım. Aha. Açılıyor. Ve oğlum Hot Wheels nasıl alacağım lan? Lan burada bir tekerlek var. Bu ne oğlum? Oğlum. Heh. Heh. Sonunda çıktı ya. Bunlar işte. Şuradan söktüm. Ha? Ha bunlar bir de çıkmıyor ha. Allah'tan bunun burada şeyleri sabitlenmiş biraz. Hadi uğraştırma bizi. Direkt çekeyim çıksın ya. Lan oğlum. Heh. Hot Wheels koleksiyonumuza bir araba daha eklendi. Şöyle şey de oluyor. Bayağı güzel bir araba. Bayağı iyi bir araba bu arada. Uf. Arkası da böyle. Yazılan şey görünmüyor değil mi? Reklam değildir Maserati logosu. Logosu da var yalnız ha. Bayağı iyi bir araba bu arada. Türkiye'de ilk defa kırmızı Maserati. Bu şu an <laughs> Türkiye'de bir tane var bu. Bir tane değil pardon. Türkiye'de ilk ben aldım bunu. Gördüğünüz gibi bayağı iyi bir araba. Ve bunu da koleksiyonumuza ekliyoruz. Bu koleksiyona eklendi. Bunu şuraya kenara ayır. Eyvah. Çıktı.
Kamera açısı şu an çok değişik, farkındayım. Buradan demir bir şey çıktı buradan. Bakın demir. Bakın. Nerede göstereyim bilmiyorum da. Cidden demir yani. Bakın kırılmıyor. Bunu herhalde başka bir yere yapacağız. Hadi bakalım. Evet, bu video bu kadardı. Bunun ne oldu? Bu herhalde bir yerde kullanacak büyük ihtimalle. Abone olup like atmayı unutmayın. Defterin içi de şöyle işte nasıl yapılacağı falan yazıyor. Şöyle işte. Bayağı güzel bir araba. Legosu bitince de güzel olacağını düşünüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Türkiye'de ilk ben yaptım. Ve bakın şu kamera açısı çok değişik. Böyle yere doğru tutuyorum. Nasıl görünüyor? Değil mi? Bak bir de benden büyük görünüyor. Böyle bir kamera açısı yaptım işte ben. Neyse, bu yanımdaki insan kadar büyük parmaklar da size bay bay diyor. <laughs> Bay bay.